Kur'an-ı Kerim aynı zamanda resim de çizer. Yani karşıdaki insanı anlatırken sadece kelimelerle izah değil, onun resmini de çizer, tablosunu da çizer. Bunun çok tipik bir misalini münafıklarla ilgili bir ayet-i kerimede görüyoruz Münafıkun, Münafıkun suresinde. Münafıklardan bahsederken bu bugün içinde son derece önemli, yani her dönemdeki münafıkları anlama adına. Estağfirullah ve izâ ra'eytehum ra'eytehum tu'cibke ecsamuhum. Onları gördüğünde diyor cisimleri hoşuna gider. Yani bizde kerli ferli derler. Yani genellikle münafıklar böyle yani yapılıdır bunlar. Yani yapılıdır. Onlar güzel giyinirler. Yani böyle kendi tiplerine çok önem verirler. Yani iç dünyaları boş olduğu için bu üç dünyalarındaki boşluğu dıştaki görüntüyle kapatmaya çalışırlar.
Onunla kapatıyor. Evet.
Kapatmaya çalışırlar. İkincisi ve in yekulu tesma li kavlihim. Konuştuklarında sözlerine kulak verirsin. Yani kendilerini dinletirler. Hatiptir çoğu. Çok güzel konuşurlar. Zaten hani bir insan böyle çok fazla konuşuyorsa ve konuşmasına çok önem veriyorsa, aynı zamanda ağzını doldura doldura bir yerde Kur'an-ı Kerim bunlara lahnil gavul der. Sen onları sözlerindeki lahinden tanırsın. Yani böyle avurtlarını şişire şişire, e, ağızlarını doldura doldura böyle çok biliyormuş gibi, çok güzel şeyler anlatıyormuş gibi, yani bu şekilde konuşurlar onlar. Normal konuşulması gerektiği gibi değil de kendilerine bir ehemmiyet vererek, sözlerine ehemmiyet vererek konuşurlar. Bu şekilde yine fikri boşluklarını, işlerindeki boşluğu bunlarla doldurmaya aslında çalışırlar. Ve burada bize tanıma adına onlara işte Kur'an-ı Kerim bir resim çiziyor. Buyuruyor ki ennehum huşubun müsennede. Oysa onlar diyor birer müsennet odunlar gibidir. Son derece kereste, müsennet odunlar gibidir. Şimdi burada öyle bir tarif yapıyor ki Kur'an-ı Kerim. Müsenneden iki manası var. Birincisi Medine'deki münafıklar da öyleymiş. Her dönem münafıkları kendilerini böyle çok büyük insanlar olduklarını göstermek için güya başkalarının yanında otururken böyle arkalarına yaslanıp, çok affedersiniz, bacak bacak üstüne atıp böyle yani e, oturduklarını Kur'an ve oturduğu için bir yani duvara yaslanmış demek müsennet. Yani duvara yaslanmış kütükler gibidir onlar. Yani karşımızda bir insan sureti ama fakat fikriyle, zikriyle, düşünce yapısıyla, vicdanıyla, her şeyiyle sadece bir kütük, yani bir odun. Ve burada çok hiç yok.
Yani bir kıymeti harbiyesi yok aslında.
Yani bir de şu var tabii çok önemli. Odun nedir odun? Kur'an-ı Kerim ve guduhen nâsü vel hicar. Yani bu bir manada odun ateşin şeyidir. Yani o ateşin malzemesidir aynı zamanda.
Malzemesi.
Ve e, huşub müsennede kelimesinin ikinci manası giydirilmiş demektir. Yani elbi, üzerlerine elbise giydirilmiş kereste odundur onlar.
Şimdi burada çok önemli bir şey var. Ben Uşaklıyım. Bizim Uşak'ın e, şeyleri çok odun kestim <laughs> yani. Uşak'ın e, meşeleri çok e, önemlidir. Yani sert ve olur meşe. Şimdi odunu kestiğimiz zaman meşeyi o e, birinci derece onların renkleri laciverttir. Koyu laciverttir.
İlk kesildiğinde.
İlk kesildiğinde odunun rengi koyu laciverttir odunların. Ve orada e, yerde suyu çekmek için on, o bütün kökünden, gövdesinden sona kadar bütün yaprak çiçeklerine kadar odunun damarlar vardır. Çizgili çizgili damarlar. Ha şimdi Kur'an-ı Kerim aslında burada öyle bir tarifte resim tablo ortaya koyuyor ki yani çizgili lacivert, koyu lacivert elbise içinde onlar e, duvara yaslanmış kütükler gibidir. Şimdi mesela bize özellikle siyasiler için mesela bir tabir vardır, lacivertleri çekme.
Biraz daha resmi elbise tarifi gibi çizdi.
Biliyorsunuz bugün siyaset edebiyatımıza girmiştir. Milletvekili olmak demek lacivertleri çekmek manasında bugün kullanılır.
Hocam biz de artık lacivert elbise giymeyelim.
Ve her lacivert giyen haşa münafık değil ama fakat burada Kur'an-ı Kerim bir şeyi tanıtıyor bize. Yani çok önemli. Münafıkların daha ziyade kimlerin arasından çıktığını tanıtıyor. Özellikle dönemimizde yani en büyük münafıkların siyaset, siyasiler arasından çıktığını Kur'an-ı Kerim çok mucizevi bir şekilde tanıtıyor. Ve Bediüzzaman Hazretleri bunu parmak basarken çok önemli bir şey kullanır. Bugünün siyasetinin dilindedir. Lafız mananın tersidir. Yani daima yalan söylerler.
Ne diyorlarsa tersi doğru.
Ne deniyorsa siz onun arkasında tersinin yapıldığını, başka şeyin yapıldığını ve yapılacağını bilmemiz lazım. Çünkü lafız diyor mananın tersidir. Çünkü devamlı yalan işte münafıkın ana alameti olarak Kur'an-ı Kerim burada resimle çizerek bize tanıtıyor.